Verilen görsele göre anayasal düzenin sağlanması ile ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Aşağıda Avrupa'da mutlak monarşiden anayasal monarşiye geçiş ile ilgili bir görsele yer verilmiştir. Peki güç kullanılarak kazanıldığını görüyor muyuz arkadaşlar? Evet, bakın savaş gibi bir ortam değil mi? Karışıklıklar var. İnsanlar birbirleriyle mücadele halinde, dolayısıyla doğru. Farklı ulusları etkisi altına aldığı. Sadece görsele bakarak böyle bir yorum yapabilir miyiz? Tabii ki hayır arkadaşlar. Kilisenin gücünü zayıflattı. Burada papalığa dair bir fotoğraf, bir görsel, bir şey var mı? Yok arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla bunu da söyleyemiyoruz. Bu sebeplerle cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Verilen görsele bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Tarımsal faaliyetlerdeki verimliliğin artırılmaya çalışıldığı. Arkadaşlar tarımda makineleşme görüyoruz değil mi görselde? Dolayısıyla tabii ki verimlilik artacaktır. Sanayi İnkılabı'nın tarımda makineleşmeyi ortaya çıkardığı. Evet, tarımda makineleşme sanayi inkılabı ile birlikte gerçekleşti. Dolayısıyla bunu da çıkarabiliriz. Toprağı işlemenin kolaylaştığını görüyor muyuz? Tabii ki arkadaşlar, çünkü insan gücünden daha kuvvetli makineler var. Bu sayede işlemek kolaylaşır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Verilen görsele bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sanayi İnkılabı ile birlikte ulaşım faaliyetlerinde gelişme yaşandığını görüyor muyuz arkadaşlar? Evet, örneğin bir tren var değil mi? Dolayısıyla doğru. Avrupa'da tramvayın etkin bir biçimde kullanıldığı. Arkadaşlar biz burada treni görüyoruz ama etkin bir şekilde kullanılıyor mu? Ne amaçla kullanıyor? Yük mü taşınıyor? Bunları bilemiyoruz. Dolayısıyla böyle bir yorum yapamayız. Deniz ticaretinin gelişmesinde ülkeler arası siyasi istikrarın sağlanmasının etkili olduğu. Sadece bu görsele bakarak böyle bir yorum yapabilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki yapamayız. Bu sebeplerle cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Verilen görsele bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? El emeğine dayalı üretim ile endüstriyel üretim arasında farklar bulundu. Tabii ki arkadaşlar. Örneğin çalışma ortamları farklı. El emeğine dayalı üretimde küçük el tezgahları, atölyeler varken endüstriyel üretimde fabrikalar var. Ya da miktarı, üretim hızı birbirinden farklı arkadaşlar. El emeğinde daha az kaliteli ve yavaş üretim varken endüstriyelde daha fazla standart kalitede ve hızlı üretim var. Dolayısıyla buna doğru diyebiliyoruz. Endüstriyel üretim ile tüketim faaliyetlerinde artış yaşandığını elbette ifade edebiliriz. Çünkü daha fazla üretim varsa arkadaşlar tüketim fazladır demektir. Dolayısıyla doğru. El emeğine dayalı üretimin sanayi yatırımlarını engellediği. Böyle bir yorum yapmamız mümkün değil arkadaşlar. Bu olmaz. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır.